Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet, BIST'in dolar karşılığı arkadaşlar endeksimizde ne dediysek artık hareketine devam ediyor. Bu da bizim için bir başlangıç yeri gibi. Öncelikle arkadaşlar dün Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi EYT'de de yaş sorunu kalmadığı için artık buradan yani 2,5 milyon insan emekli olacak ve bu 2,5 milyon insanın alacağı tazminatlar var. Alacağı yani ya da çalıştığı zaman ek iş yapacak, kazanacakları para var. Bir süre daha yani o alınacak tazminatlar için borsaya gel gel hareketi de başlayabilir ki yani yönde onu gösteriyor. Evet, dolar bazlı grafiğimizi incelersek artık desteğimizden dönmüş durumda ve tek tek dirençlerimizi de şu an için kırmış durumda. Evet, Libra'mız şu an aktif. Evet, yani ilk önce bizim direncimiz olan 5492.37 seviyesi bizim ilk direnç noktamız ama esas olan noktamız 0786 noktası olan 5524 seviyesi. Evet, bu bize ara direnç olarak yerini sergiliyor arkadaşlar. Yani burası 0618, burası da 0786 ve artık son nokta olarak burası. Arkadaşlar buraya gelmeden önce biraz düzeltme yapabilir. Yani nasıl bir yükseliş varsa onun da bir düzeltmesi olduğu için ya buradan buraya çarpıp tekrar bir düzeltme yapıp buralara tekrar gelebilir. Buradan tekrar güç toplayıp yukarı yönlü tekrar gelebilir ve şuradan şurayı da geçerse artık biz bir o kadar da rahatlayacağız arkadaşlar. Bizim için Libra formasyonunda neydi arkadaşlar? 0786 noktasına çarpıp ya tekrar gelecek şu noktaya değecek ya da buradan burada bocalayacak, işte formasyon yapacak vesaire neyse tekrar şuraya gelip ya da buradan yukarı yönlü gidiş yapması gerekiyor. Burada bizim için bir saatliğe aldığımız zaman şurada bir ihtimal olarak şöyle bir pozisyonumuz var. Burada arkadaşlar yani burayı kırdıktan sonra 0786 noktasına hem dirence buraya çarpıp burada da bir tekrar Tobo'nun librası oluşuyor ve Libra'nın Tobo'suna göre bizim için şuralar 0786 seviyeleri olarak gözüküyor.
Yani bu şekilde yapabilir. Buraya dokunduktan sonra şu seviyeye de gelebilir. Yani artık gün içi yapacağı hareketlere bağlı. O yüzden tam detaylı olarak inemiyoruz. Ama genel anlamda Libra'nın hareketlerini çokça kez rastladığımız için özellikle trend işlerinde yani bizim için önemli olan 0.618 ve 786 seviyesi ve son olarak da buradaki seviye arkadaşlar. Yani şu seviyenin üzerine attığımız zaman bir o kadar rahatlayacağız ve artık yolumuz 6200 seviyelerine doğru yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Ben şurada aslen beklemiştim ama araya İmamoğlu davası muhabbeti girdiği için burada bir Libra oluşturdu ve düzeltmesini de yaptı. Artık yönümüz yukarı yönlü görünüyor. Ta ki şu çizgiyi geçince. Yani burada bizim esas takip etmemiz gereken, yani rahatlamamız gereken nokta bu sarı nokta, yani 5554 seviyesi arkadaşlar. Eğer burada bocalarsa da şuralardan bir yerden yine dönüş yapacaktır. Evet, BIST'imizde durum bu şekilde. Hemen sırasıyla hisselerimize tekrar geçelim. Arkadaşlar dünkü liste aynen geçerli. Tek olarak ADS'yi tekrar listeme aldım. O da neden? <clears throat> ADS'yi şundan dolayı listeme aldım arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi şurada bir Libra, yani Tobo'nun Libra'sı aktif oldu. Yani şuraya kadar bir yükseliş ve ardından 0.786 seviyesine kadar bir düşüş seviye. Bir önceki videolarımızda bu çizgiyi de görürsünüz, yani izlerseniz. Burada ne yaptı? Bir yükselen yıldız ve ardından burada bir kırılım yaptı ve bir yıldız da buradan yakmış durumda. Yani bizim için şunu şuraya çektiğimiz zaman bize verdiği nokta şu kırmızı noktaydı. Tabi buranın aşağısına biraz saldı ama tekrar toparlayıp yönünü yukarı yönlü verdi. Evet, burada artık bizim için 1.93 seviyesi destek durumda. Beni tedirgin eden nokta sadece buradaki biraz hacimsizlik arkadaşlar. Yani şöyle bir sarı yeşil mum, yani yeşil bir hacim olsaydı çok da güzel olacaktı. Ama tabi ne kadar hacim az olsa da yani sonuçta bir formasyon dönüşü yaptığı için bazen bu şekilde de olabiliyor. Ama biz 1.93 seviyesi şu an için destek. Eğer 1.93'ten dönecek olursa da şurada bir yani şu sarı çizgide bir ikili dip yapıp tekrar yönünü yukarı yönlü kırabilir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani şu an için Daha önceki örneklerimizde de bahsetmiştik. Yani Libra çoğu kez nokta atışı gibi işlemine devam edebiliyor. Evet, biz buradan geri dönüşümüzü yaptık. Artık bizim buradaki Tobo'nun Libra'sı artık bizim için 2.39 seviyesine kadar bir hedefi var. Bu da bu şekilde bilesiniz. Evet, bir diğeri Genil arkadaşlar. Genilaç. <clears throat> Genilaç burada bir ikili dip yaptı arkadaşlar. Yani daha önce de bahsetmiştik. Bir önceki videomuzda şuralara gelmişti. Ne demiştik? Buradan içeriye girdiğinde endekste olumlu olacağı için artık buradan yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirecektir. Yani biz ne yaptık? Burada riske girmeyelim ama şuradan deneyelim dedik ve öyle de oldu. Artık burada bir ikili dipi yapmış durumda. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bir ihtimal buraya dokunup, yani 49.08 seviyesine dokunup tekrar bir düzeltme yapabilir endeksle beraber. Buna da dikkat edelim. Yani şuraya gelebilir. Buradan da tekrar güç alıp artık yoluna buradan, yani 49.08 seviyesini kırıp ilk direnç olarak 53.60 seviyesine ve daha sonra buradaki hedeflerine gidecektir. <clears throat> Evet, bir diğer arkadaşlar Orçay'dı. Orçay'da burada bir ikili dipimiz vardı. Tabi takipçimizin gözünden kaçmadı. Ayrıca burada da bir Libra formasyonumuz vardı. Bu da Obo'nun Libra'sıydı. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Ne demiştik? Buradaki direnci kırmasını beklemiştik. Buradaki direnci kıramadı maalesef. Ama biz şurada kırılım beklemiştik. Kırılımını da gerçekleşti. Artık yönünü yukarı yönlü kırmış durumda. Evet, burada ne kadar ikili dip yapsa da burada endeksle beraber hareket edeceği için yani dönüşte belki bir ihtimal buralara gelip tekrar bir ikili dip yapabilir. Çünkü mumlar müsait bu duruma. Ta ki şuradan içeriye girerse artık yönümüz yukarı yönlüdür bilesiniz. Yani bizim için bu dirençler önemli. Şurası 786 seviyemiz ve ayrıca üst noktamızda bizim Libra'nın tamamlanma noktası. Buraları da açtıktan sonra artık yönü üst dirençler olacaktır. Yani hedefi 11.24 seviyesine kadar gidecektir.
Evet, hemen bir diğerine geçelim. vangd arkadaşlar. vangd'de biz burada ikili dip yakalamıştık. Şurada da aslında bir kırılım yapıp yukarı yönlü gitmesini bekledik ama endeksin hezimetine uğrayarak şurada durmuştu. Bugün üçlü bir dip yaptı arkadaşlar. Bu üçlü dip yaptığı için ne yapacak bize? Buradaki sarı noktaya gelip görevini tamamlayacak. Ardından yukarıya gidecek. Tekrar bir onay alıp 7.25 seviyesine kadar bir yükseliş açıkçası bekliyoruz. Yani bizim için önemli olan buradaki trendin içine tekrar girip şu sarı noktayı geçmesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Bir diğeri arkadaşlar Kimmer'di. Kimmer'de biliyorsunuz şurada bir kırılım yaptı. Gap boşluğu vardı. Tekrar buraya indi vesaire. Artık yine sıkışıklığın son raddine gelmiş durumda. Yani artık bize yol görünüyor yukarı yönlü. <clears throat> Biz burada ne yapacağız? Yani yine şuradan değerlendirmeye alacağız. Yani destek noktalarımız da burası. Bir ihtimal buraya da tekrar gelip bir ikili dip yapabilir. Ardından yükselişe devam edecektir. Endeksin tamamen durumuna bağlı arkadaşlar. Bir saniye, şurada bir günlüğü alalım. Evet. Evet, durum bundan ibaret arkadaşlar. Hemen bir diğeri Afyon arkadaşlar. Afyon'u biz gap boşluğunu almasını beklemiştik. Burada bir trende tekrar dokundu. Burada gap boşluğunu, yani bizim için şu an için 8.60 seviyesi bir direnç noktası. Yani 8.60 seviyesini kırıp tekrar yukarı yönlü gitmesi gerekiyor ki burada şurayı baz aldığımız zaman yine bir Libra formasyonumuz aktif. Tabi bizim için şu sarı noktalar önemli. Yani burayı kırdığında 0.618 seviyesi 8.86, 0.786 seviyesi de 9.05. Burayı geçtiği takdirde şurada duraklama yapacaktır. Yani bizim için esas olan bu sarı nokta. Bu sarı noktayı geçtikten sonra artık 9.61 seviyesinde ilk hedefimize gelmiş olacak. Ve ardından yukarı yönlü üst dirençler yoklanacaktır. Bilginiz olsun.
Bir diğeri de TATGD arkadaşlar. TATGD de burada yine bir Libra formasyonuna girdi ve artık trendin içine de girip tutunmuş durumda. <clears throat> Evet, burada bizim için önemli olan 33.84 seviyesi. Yani biz burada tutunduğumuz sürece üst dirençlere gidecektir ve burayı da kırdıktan sonra artık uzun bir yolculuğumuz başlayacak. Yani filama hedefimize doğru gideceğiz. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz gıcık yapıyor bu ara. Evet, bunu da belirttiğimize göre bir diğeri İzfaş. İzfaş güzel de gidiyordu ama yani bugün eksi yaptı. Eksi yapmasına rağmen burada da bir Libra yaptı açıkçası. Artık bizim için burada yani şu noktada bir ikili dip yapıp geri dönüş yapabilir. Biz ne yapacağız? Buradaki önemli olan şuradaki direnci kırıp yukarı yönlü ben gidiyorum demesi gerekiyor. Yani yarın artık 4 saatlik periyotta bunu da bu şekilde takip edebiliriz. Artık önemli olan 5.28 seviyesinin üzerinde durdukça yolumuz ilk önce 6.66 seviyesi, sonra da üst dirençler. Lokman Hekim arkadaşlar. Lokman Hekim'i de söylemiştik. Yani burada bir dipe geldiğini, içinde tutunduğunu ve artık burada da endeksle beraber bunun da yürüyeceğini söylemiştik. Ve artık burada da dirence yanaşmış durumda. Bundan sonrası artık spekülatif bir hareketler sergileyerek yani tavanda yapabilir. Buradaki ilk hedefi olan 44.50'ye, yani filama hedefi olan 44.50 noktasına kadar yükselişini gerçekleştirecektir ki burada MACD ve artık stokastik al vermiş durumda. Burada da obosu vardı. Oboyu da bozdu arkadaşlar. Evet, bir diğeri son olarak maktk arkadaşlar. maktk burada bahsettiğimiz gibi bir ikili dipi yapmış durumda ve ikili dipin sonunda sarı noktaya da bir dokunuş yaptı. Artık sarı nokta bizim direncimiz ve burayı kırdığı takdirde artık yönümüz yukarı yönlü ve 7.75 hedefimizle yolumuza devam edeceğiz. Yani burada bir ihtimal biraz düzeltme yapabilir. Daha sonra sarıya dokunup yukarı yönlü kırılımını gerçekleştirebilir.
Evet arkadaşlar, yani şu an için avantajlı göründüğü için yine dünkü yani sürekli üst üste gelmesinin nedeni avantajlarının devam etmesi. Yani endeksin hezimetine uğradıkları için yani bir nevi alış noktalarda çok da güzel olduğu için yani daha da formasyonları kırıp gitmedikleri için bunu tercih ettik. Hacimleri de gayet gayet iyi. Yani taramalarda çıkan da hisselerdi zaten. Biliyorsunuz yani böyle düşüşlerin ardından ikili dip yapanlar, üçlü dip yapanlar ya da formasyon çıkışı yapanlar bir nevi hedeflerine çok hızlı hareket edip yani 3 günde %30 veren de var, 4 günde %40 veren de var. Yani bu potansiyele sahip hisseler bunlar. Artık değerlendirmesi tamamen size ait. Analizi benden, değerlendirmesi sizden arkadaşlar. Kazancınız bol olsun. Hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, analizlerimi ve videomu beğeniyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer analizini yapmamı istediğiniz hisseler varsa özel sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçebilirsiniz veya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Şimdiden hepinize hayırlı tatiller dostlarım. Hayırlı geceler.